Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Skyblock and Tek Block birinci bölümüne hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Yanımda Hamza var, hoş geldin Hamza. Hamza. Hamza arkadaşlar sesi gelmiyor biraz. Arkadaşlar bu biraz daha değişik tek blok. Yani Hamza'nın serisindeki gibi tek blok değil arkadaşlar bu. Şu an bir sürü odun çıktı. Odun dünyasına girdik. Bunun büyüsünü bozmamız lazım.
Belki bağlanamıyor.
Aa, yürü git oyun. Oyun ne yapıyorsun? Ya oyuna bak ya. Bir tane odun vardı. Bu odunu hemen dönüştürüp crafting table'a dönüştürüp şöyle yanımıza koyarsak. Biz bunun yanına artık ışınlanmıyoruz he.
He?
Yani artık yanına ışınlanmıyoruz.
Yanındaki.
Biz yani yanına ışınlanıyorduk ya direkt.
Evet.
Artık öyle bir şey yok. Arkadaşlar sadece odun mu verecek ya? Ya of, of ne oluyor? Ya biz konuşurken niye koymuyoruz ya? Hamza! Gerçekten çok çok değişik bloklar var lan. Hamza artık tek blok böyle. Doğru. Yürü git, başka, başka bir zaman gel, tamam mı? Şimdi gelme, biraz adamızı büyütelim. Hamza artık tek blok normal tek blok bizim tek yani de gerçek tek bloklardan bir şey Hamza. Çünkü beyaz odun çıkıyor. Tuğlalar çıkıyor. Toprak çıkıyor zaten toprak. Oho neler çıkıyor Hamza burada. Görmen lazım şu an var ya. Yani burayı çok merak etmeyin. <gasps> Hamza Hamza Hamza. Çabuk gelmen lazım Hamza, çabuk gel. Gelebilir misin?
Bağlanamıyor şu an. Dünyaya bağlanamıyor.
Oo inek de çıktı. Hemen acil adamımızı büyütmemiz lazım. Kanka çıksanıza. Şu an yani.
Çak lan. Demir mi? Of. Ve demir. Taş. Aha. Zümrüt. Zümrüt. Oo, arkadaşlar çok güzel bir bölüm arkadaşlar olacak. Çık çık. Çıkın. Köylü çıktı. Altın çıktı lan.
Ömer seni Dilek'in kocası mı bıraktı?
Evet ya.
Nereye kadar?
Ben videodayım ya, bir durun ya. Oh, Hamza, Hamza gelmen lazım diyorum, sen hala giremiyorsun ya. Lan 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 zombi. Zombi geldi. Ama zombi geldi lan az önce. Bu bölüm çok zor olacak arkadaşlar. Zombiler gelirse. Hayır. Oo, beni ısıramadı. Allah'tan ısıramadı. Çıkın lan. Aga açmaktan korkuyorum arkadaşlar artık. Arkadaşlar kork korkuyorum artık açmaktan. Yani elimde artık yani bir şey olmadan ben burayı açmaktan korkarım yani. Yani ne çıkacağı belli değil. Bak çıkarsa bir tane zombi bombi. Yani siz ayvayı yersiniz yani. Yemezsiniz yersiniz yani. Yine altın çıktı, altın alamıyoruz zaten. Ta taş kazmamız var. E, çıkacak ya. Aha bu. Aha. Of. Oy, sekiz tane zümrütümüz oldu. Ve demir demir hadi. Çıkın çıkın çıkın. Hadi öf yine bu. Ne yapıyorsun?
Bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da kır. Bunu da bir daha kır. Bunu bir daha kır. Bunu bir daha kır. Ana! Bu ne oğlum? Yürü git ya. Kardan adam çıktı. Ve artık demir kazma yapabiliriz. Demir kazmamızı şuraya koyarsak. Pişiyor şunları. Ya oğlum sen kimsin? Yürü git ya. Her tarafı bozdu ya. Ya siz de var, öldürüyorum he. Hepiniz bir yürüyün gidin. Sen de bak, vurmak istemiyorum oğlum bak. Oğlum bak. Zümrüt çıktı. Hoppala. Hoppala. Ha zümrüt'ü ne yapayım ki ben? Artık demir kal. Hamza. Hamza arkadaşlar bir dakika. Bu bölüm Hamza yok. Hamza yok. Ama sıkıntı yok. Biz kendimize geliştik. Hadi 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 hadi. Hadi yürü git. Bana öyle tip tip bakanları sevmem. Oy maşallah. Uf maşallah arkadaşlar, bu bölüm hile mi dersiniz? Hile gerçekten yapmıyoruz. Kendisi böyle vallahi o oyunu biz yani yapmamışız yani. Yani bunların ooo koyun. Tek tek koyun koyun. Şimdi var ya zombi çıkar he. Sensi bu kadar öyle şey. Altın bloğu. Dokuz tane altınımız var. On tane işte. Lan. Lan öleceğim. Bir tane küçücük şey öleceğim. Bir tane küçücük şey öldüm. Üstümde neler vardı neler. Arkadaşlar iki dakika. Bu ne ya? Birden ne oldu birden? Abi biz niye gidiyoruz ya? Allah Allah. Yürü git ya adımızdan. Yürü git. Ha, şimdi geçebiliriz ya.
İşte böyle riskli riskler olabiliyor ama çok kötü şey oldu. Ya bütün kazmalarımız ilk bölümden gider mi ya? İlk bölüm diyoruz ya. Ya ben bunu nasıl kırayım? Ya yürüyün gidin ya. on saattir ya. Bunu nasıl kırayım oğlum? Hadi kırım kır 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 kır. Yumrukluyorum herhalde ya. Aa çıka çıka bunlar çıkmaya başladı şimdi. Ya bunu ne yapayım? Kılıç mı yapayım? Çubuk kır. Bir tane vururum bak. Bak oğlum yürüyün ha. Canınızı yakacağım, öldüreceğim ya hepinizi şimdi aşağı atacağım. Gelme hayvan hayvan ya. Odun gele. Şöyle ol biraz. Adam ol. Kazma yapacaksın. En iyisi kazma sadan baltada yapacağız. Ya al işte ya. Diye kırmıştık altını ya. Bak gerçekten vururum ha. Yürü git lan sana da lan. Ya taş lazım taş ya. Demir boş yere gidecek ya. Of. Hadi bir taş. Aa, bu ne lan, bu ne alaka? Ha ha ha. Hadi lan. Oh maşallah taşlara maşallah. Kazma bu olsun. Ya neden gidiyorsun ya? Şöyle kazma. Bu da balta. Bu da kılıç. Heh. Yürü lan. Böyle bir daha küçücük adalara gelirse böyle olur. Bak işte. Bak bana o, o kazma kırıklığını bulaştırırsan gerçekten geçmiyordu.
Arkadaşlar tak. Geldi. Geldi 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 geldi. Geldi yine geldi geldi başımın belası. Başımın belası geldi. Hemen size yardım edin ya. Hamza! Arkadaşlar videonun sonuna gelelim bence. Çık lan. Yürüyün gidin lan. Yürüyün gidin lan. Netherite buldum lan. Netherite buldum lan. Netherite buldum lan. Hamza! Hamza! Hamza!
Alo.
Hamza!
Ne oldu?
Lan oğlum burada netherite var lan. Netherite var. Elimde elmas olmadığı için netherite alamıyorum. Hayır ya. Arkadaşlar bölümün sonuna gelelim dedik de. Hani mola verdi. Hoşçakalın ve bay bay.